Selamünaleyküm örgü severler. Kanalıma hoş geldiniz. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben size çok şahane bir yelek modeli buldum. Çok da kolay ve kışlık, yazlık da olur, kışlık da olur ama iki tarafı da gelir. Eğer yeleği bütün örerseniz bu tarafı da güzel. Çok güzel. Çok da örekli, kolay bir örmesi var. Şöyle şimdi bunu göstermeye çalışayım. İpim kartopu. Ben bu ipe bayıldım. Çok güzel. Kadife gibi. Ama hangi ipten yapsanız olur. Şöyle bir 20 ilmek başlayıp 15 de olur. Göstermek için sadece. Şöyle bir halka oluşturdum. Şöyle. Şöyle alıyorum. Şöyle tuttum. Halkadan geçirdim. Şöyle aldım. Şöyle tuttum. Baş parmağımla, şu parmağımla da asıldım. Şöyle halka yaptım. İçinden geçirdim. Şöyle. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sadece model göstereceğim. Buna lastik de istemiyor gibi. 2-3 haroşa geçsek olabilir. Yelek, süveter, atkı, biraz daha kalın ipe şişe taksanız çok güzel atkı da olur. Şimdi iki sıra haroşa geçeyim. Modelimi koyayım. Haroşa iki taraftan da aynı yerden örmek. Kendimden taraftan örüyorum. Öte tarafa geçince de kendimden taraftan öreceğim. Şöyle buradan da kendimden taraftan örüyorum. Hızlı örüyorum. Burayı bilirsiniz diye düşünerek videoyu da durdurmadım.
Şöyle örerek bitiriyorum ben bunu. Kenar biraz gergin oldu. İpi şimdi süs öyle oldu. Örerek bitirip örerek başlıyorum. Şimdi süsümüzü koyalım. Şöyle ördüm. Şunun ipi arkaya aldım. Şuradan aradan aldım. Şunu ördüm. Şöyle şuradan aldım. Şunu ördüm. İki katına çıkıyor. Şu aradan aldım. Şöyle ördüm. Ay söktüm. Şöyle aldım. Şöyle ördüm. Şöyle bir anda ince şişten kalın şişe geçtim. Ondan böyle takıldım ben. Bir geçip geleyim. Şu sonuna da aynısını ördüm. Şöyle örerek bitirdim. Şimdi çeviriyorum. Örerek başlıyorum. Şöyle ikisini bir örüyorum. Şöyle ikisini bir örüyorum. Birkaç sıra daha örünce süsümüz belli oluyor.
Şimdi şöyle şuradan alıyoruz. Şunu örüyoruz. Şuradan alıyoruz. Şunu örüyoruz. Hem kolay hem güzel. Bundan çok güzel atkı da olur. Bunu bütün de örebilirsiniz. Tersi böyle. Bu taraftan şöyle ikisini bir örüyoruz. Model çok basit. Şu tarafa geçip bir bakalım.
Yelek öreceksek bütün de örebiliriz. Dikiş koymadan bütün başlasak olur. Bayağı kalın bir şey. İp fazla mı gider, nasıl gider onu bilmiyorum. Ama güzel. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.